İnsan evlenmezse, bütün zinadan kendini korusa, bu durumda mahkeme-i kübrada evlenmediğinden ötürü sorumlu olur mu? Bu hususu da bilmiyorum ki arz ettim mi? Evlenmeyi arz etmiştim vaazlarda. Evlenmenin farz olan kısmı vardır. Evlenmenin mekruh olan kısmı vardır. Evlenmenin sünnet olan kısmı vardır. Evlenmenin mübah olan kısmı vardır. Şahıs vardır ki onun evlenmesi mubahtır, hiç sorulmaz. Şahıs vardır ki evlenmesi haramdır, sorulur. Mesela geçimsiz bir insansa, ailesine haram yedirecekse, yedirmek suretiyle evleniyorsa bunun evlenmesi haramdır. Sen kendin haram yersin, sadece seni sigaya çekerler. Fakat başkasının kızına ve ondan dünyaya gelecek çocuklara haram yedirmeye hakkın yoktur. Bu durumdaysan senin evlenmen en azından tahrimen mekruhtur. Mali imkanların müsait, zinaya düşme ihtimali yok. Senin evlenmen sünnettir. İstersen evlenirsin, istersen evlenmezsin. Mali imkanın müsait, haram yedirmeyeceksin, zinaya düşme ihtimalin var. Senin evlenmen farzdır. Evlenmezsen Allah huzurunda yakanı kurtaramazsın. Binaenaleyh eşhasın durumuna göre değişir. Hazreti Mesih evlenmemiş. Şayet evlenmediğinden ötürü hesaba çekeceklerse bütün evlenmeyenler hesaba çekilmeye hazırdır. Hazreti Yahya evlenmemiş. Kur'an-ı Kerim'de ve seyyiden ve hasuren ve nebiyyen mines-salihin, ne efendi insan. Nasıl da bekar kaldı, pek pak damen bir insan. Hem de nebi, salihlerden bir insandı zaten diyor. Takdir ve tebcili arasında bir de bekarlığını sıkıştırıyor. Ve biz de öyle diyoruz. Diyoruz ki öyle pak damen ki hakikaten dünyanın tozuna toprağına bulaşmamış. İmana ve Kur'an'a hizmet ediyor. Elhamdülillah zinaya da girmemiş, ahlaksızlığa sapmamış, tertemiz yaşıyor. Ne aziz insan diyoruz, alkışlıyoruz yerine göre. Fakat Allah muhafaza buyursun, bazen de devrin ilcaatı ve kanunların dar bir çerçeve içine almasıyla bağışlayın, tek kadına kanaat etmediğinden ötürü evlenmeyip ve böylece namütenahiyle münasebet kuran bekarlar da vardır. Bunlar bikardırlar ve Allah huzurunda yakayı kurtaramayacaklardır. Bakın ondan bu değişiyor. Hazreti Mesih belki onunla âlâ-i illiyini kemalata çıkıyor, öbürü de onunla esfeli safiline sukut ediyor. Eşhasa göre değişir. Mutlak bir şey söylenmez, ariz ve amik arz etmiştim bunu. Fakat dindarlar hakkında böyle bir şeyden ötürü onları taan ve teşni etmeyelim. Çünkü günah işliyorlar mı, işlemiyorlar mı bilmiyoruz onu. Ben burada belki meseleyi biraz daha tamik ederdim. Şahsıma raci bir yönü olduğundan dolayı geçmiyorum. Hamidullah'a da böyle bir soru sormuşlardı da bu soruya cevap vermiyorum demişti. Çok daha güzel bir şeydi. Fakat buradaki soru meselenin herhalde hakikatin öğrenme maksadına matuf olduğundan dolayı ben arkadaşımın sorusunu saygıyla karşıladım ve cevap verdim. Kimi insan evlenmez âlâ çıkar, kimisi de evlenir âlâ çıkar. Kimisi evlenmez esfel-i safiline sukut eder, kimisi de evlenir esfel-i safiline sukut eder. Arkadaşlarıma sordum, ben dedim ki izdivaç yaptığınız zaman şöyle kadını madını sokakta unutuyor musunuz? Soruyorum her zaman yani, bir çare mi, bir melce mi? Yok dediler bana. Deniz suyu içme gibi bir şey bana göre bir bakıma. İyice insanın susuzluğunu artırır gibi bir mana anladım bunda. Onun için bu meselenin hiç işine girmemiş bilmez bu meseleleri. Safiyane yürür gider. Bu işi böyle başlattık, sonuna kadar devam der gider. Esasen büyük bir cemaatin müdafası içinde yattığı için İmam Nevevi dahil, Hazreti Mesih dahil, Yahya dahil, daha çok İsrail peygamberleri dahil, nebilerden, sıddıklerden müteşekkil büyük bir cemaat yap, içinde yattığı için bu sorunun üzerinde durdum.